Taze fasulye turşusu. bir kilo taze fasulye ile iki kavanoz turşu hazırlayacağız. Fasulyeleri önceden yıkayıp ayıkladım. Her kavanoz için on diş sarımsak kullandım. Fasulye turşusunu kurmak için taze ve kılçıksız olmasına dikkat etmek gerekiyor. Bu tarifle çıtır çıtır turşular elde edebilirsiniz. Fasulyeleri önceden sıcak suyla yıkayıp kuruttuğum kavanozlara düzenli bir şekilde yerleştirdim. Dip kısmına, ortasına ve üstüne gelecek şekilde sarımsakları da ekledim. Önceden suyu kaynatıp hazırladım. Buraya kadar videoyu izlediyseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Fasulye turşusu genelde Karadeniz yöresine aittir. Kavurarak yemeğini yaparlar. Bizler daha çok yemeklerin yanına tercih ediyoruz. Bir tatlı kaşığı şeker, bir yemek kaşığı kaya tuzu, bir çay kaşığı limon tuzu ve bir çay bardağı üzüm sirkesi ekliyoruz. Kavanozun tamamını sıcak suyla dolduruyoruz. Kullanacağımız kapakları önceden sıcak suyla yıkayıp kuruluyoruz. Videonun açıklama kısmında malzemelerin listesi ve tarifi bulunmaktadır. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Sizler için değişik turşular paylaşacağım. Beni izlemeye devam edin. Kavanozların kapaklarını iki geri bir ileri şeklinde kapatıyoruz. Hava almadığından emin olmamız gerekiyor. Daha sonra vakumlanması için ters çeviriyoruz. yirmi dört saat beklettikten sonra saklamak için kaldırabilirsiniz. Fasulye turşusu geç olgunlaşır. Onun için bir ay sonra yemeye başlayabilirsiniz. Afiyet olsun.